Hatay'da bir iş yeri önünde satırla kız arkadaşını yaraladıktan sonra gözaltına alınan genç adliyeye sevk edildi. Saldırıya uğrayan genç kadınsa o anlarda onu affedin, onun tutuklanmasını istemiyorum diyerek sinir krizi geçirdi.
Satırla kovalanıp yaralandı. Kendisini öldürmeye çalışan erkek arkadaşının serbest bırakılmasını istedi.
Abi, abim serbest kalacak değil mi?
Ya ben savcı değilim, hakim değilim.
Abim serbest kalacak değil mi?
Hatay'da yaşanan olayda Oğuzhan Kaplan, kız arkadaşı Elif Değnekçi'ye 5 kişinin gözü önünde satırla saldırdı. Genç kadın hafif yaralanırken gözaltına alınan Kaplan, emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi. Değnekçi erkek arkadaşına destek olmak için adliyeye gitti. Erkek arkadaşının serbest bırakılmasını isteyerek sinir krizi geçirdi.
Abi, tutuksuz yargılansın.
Ya savcı değiliz, hakim değiliz. Onlar karar verecek.
Hakimle görüşmem lazım.
Hayır.
Kendisini öldürmeye teşebbüs eden erkek arkadaşı için gözyaşı döken genç kız polisler tarafından güçlükle sakinleştirildi.
Ben çıkışta görüşeceğim.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Hadi sen otur.